Evet dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok heyecanlıydı. Videoyu sonlandırdım. Hemen açtım. Bugün bu oyun bitecek şu dakikalarda. Tabii yüklemeleri falan derken sizin izlemeniz biraz zaman alabilir. Ama ben bir oturduğumda aşağı yukarı oturduğum gibi bitirdim zaten kalkmadan. Neyse, lafı fazla uzatmadan.
Makarov at the same time. Head for Rally Point Bravo to the west. Trust no one.
Oğlum herkes düşman. Herkes düşman artık. Lan öleceğiz.
Head for the rally point. Go, go, go!
Lan adamı da gördüm aslında da. Neyse. Çok aceleci davrandık biraz.
So, Shepherd's trying to wipe out us and Makarov at the same time. Head for Rally Point Bravo to the west. Trust no one.
Düşmanımın düşmanı. Adım adım beyler. Herkes düşman.
Head for the rally point. Go, go, go! Nikolai, this is Price. Be advised, the LZ is hot. I repeat, the LZ is hot. Okay, Captain Price, I'm on the way. Try to get the situation under control before I get there, okay? Right, whatever you say, Nikolai. Just get here sharpish. So, let Makarov and Shepherd's men kill each other off as much as you can. We can use their comms to listen in on their radio traffic.
Shepherd, daha bu iş bitmedi köpek. Geliyorum canını almaya.
I'm going to try and contact Makarov. Makarov, this is Price. Shepherd's a war hero now. He's got your operations playbook and he's got a blank check. Give me what you got on Shepherd, and I'll take care of the rest. I know you can hear me on this channel, Makarov. You and I both know you won't last a week.
Oğlum bana kim sıktı lan?
And neither will you.
Konuşamadım bile.
Makarov, you ever hear the old saying, the enemy of my enemy is my friend?
Price, one day you're going to find that cuts both ways.
Price bir gün.
Shepherd is using Site Hotel Bravo. You know where it is. I'll see you in hell.
Looking forward to it. Give my regards to Zakhaev if you get there first.
Ya oğlum bir de köpekler geliyor ya. Böyle bir şey yok ya. Kaç oğlum kaç. Kendine bir siper alanı bulma. Alan.
Baba siper alanı diye bir şey yok ki.
Soap, don't get pinned down out there. Keep heading west to the runway area.
Hocam demesi kolay. Sıkıştık işte ya. Kime saldıracağımı şaşırdım yemin ediyorum.
Nikolai, where the hell are you? Sandstorms around Kandahar, Captain Price. I have to fly around them. I'm not getting paid enough to crash my plane.
Bir yandan BTR geliyor. Bir yandan... Aha çıkış yok. Hayda helikopter göndermişler bir de.
Price, I am approaching the boneyard. I see you do not have situation under control. Very unsafe to land.
Oğlum bu ne ya?
It looks like when I was in Afghanistan with the Soviets. Nikolai, just shut up and land the bloody plane. We're on our way. Вот дерьмо! Не мне явно не талантливая это работать. Они ракеты сколько стоят? Твою мать! Пизда!
Lan oğlum nereden vuruyorsun ya? Bir dur. Ya var ya diyecek bir şey bulamıyorum ya. Alayınızı avlayacağım oğlum. Köpekler. Sağdayım hocam. İndik.
Soap, hurry! We've got to get to Nikolai's plane. Keep moving west.
Hop, acele et. Yalnız bu arada mermi suyunu çekmiş. Şunu almam lazım. Lan herif arkamızda, bir mermi değiştirmedim ben. <clears throat> Bekle bekle.
Lan biz dostlarımızı satmadık lan Shepard. Geliyorum canını almaya. Abi nasıl geleceksin ki? Baksana şu. Şaka yapıyorsun ya. Bana şu BTR sıkıyor da ondan.
So, I'm gonna get some transport. Make your way west towards the runway.
Sen batıdaki uçak pistine doğru ilerle. Bu adamın silahını alayım.
So, I found some transport. Keep moving west. I'll meet you en route.
Şu BTR'yi indirsem mi ki ya?
Captain Price, I'm taking off in 1 minute.
Allah seni kahretmeye.
So, we don't have much time.
İndim hocam.
Nikolai's not going to wait around for us.
Kır şu camı kır.
Take out that gun! Hang on!
Bunu da öldür.
Behind us! Right side!
Shepard geliyorum.
Right side!
Lan.
Hold on! Hang on!
Dal hocam dal.
Nikolai, drop the bloody ramp! We're coming in!
Gel gidiyoruz.
Vehicles at 12 o'clock! So, rookie's down! Take the wheel!
Rock öldü.
Aim for the ramp!
Aa, kontrol bendeymiş. Ay arkadaş ya. Bu kadar aksiyonlu senaryo yapılır mı lan? Gözlerim yoruldu artık.
Güzeldi. Most Wanted. Bizi kırmızı bülten almışlar.
We've got one good UMP. They've got 1,000. We don't even know if Makarov's intel's any good. Price? Price?
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory. Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission. But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight. We will kill him.
Öldüreceğiz. Rahat ol Price. Halledeceğiz. Evet beyler, videoyu burada sonlandırıyorum. Sizi daha fazla bekletmeyeyim. <laughs> Bazı senaryolarda yüklüyor, bazı senaryoda yüklemiyor. Zaten videonun sonuna geldik. Senaryo senaryo attığımız için biliyorsunuz. Görüşmek üzere dostlarım.